Saniye, bir saniye. Ben konuşmak istiyorum. Hayır, konuşacağım Şahin amca.
Otur.
Ya Şahin amca izin verseydiniz de konuşsaydı.
Konuş aslanım konuş, kim tutarsa.
Konuşacağım. Burada sizlere şunu açıklamak istiyorum. Sevgili Maral 2 gün sonra göz ameliyatı olmak için Amerika'ya gidiyor. Yanında olmayı çok isterdim Maral.
Bravo! Bravo!
Ne diyor bu?
Burada sizlerin huzurunda bir kez daha açıklamak istiyorum ki ben Maral'ı seviyorum. Seni seviyorum Maral. Gözlerin açılsa da açılmasa da seni sevmeye devam edeceğim. Sonsuza kadar.
Capcu, çok ileri gidiyorsun.
Hayır baba, gitmiyor.
Aa, ama kızım.
Artık sizden korkmuyorum Şahin amca. Ve kızınız Amerika'dan döner dönmez onunla evleneceğim.
Zor evlenirsin.
Amerika'dan döner dönmez onunla evleneceğim.
Zor evlenirsin.
Ay Şahin Bey, siz de artık inadı bırakın.
Zehran, 10 dakikada kızı 5 kere kaybediyor. Evlenirse günde 25 kere kaybeder.
Yapmaz yapmaz, bir daha yapmaz.
Ne olur baba lütfen, beni biraz seviyorsan.
Tamam, düşüneceğim.
Öpeyim baba.
Oh, nereden baban oluyorum seni? Gel gel. Gel. Seni eşek sıpası verdim lan.
Yaşasın. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
İyi de imtihanı geçebilecek misin sen?
Geçerim.
<laughs> İyi, göreceğiz.
Kardeşim benim, nasıl aldık ama?